Kaldıralım şu bayraklarımızı.
Tesislerimizi her yıl milyonlarca vatandaşımız, çocuğumuz, evladımız kullanıyor. Ve bizler de onlara bakanlığımızın sporun tabana yayılması projesi kapsamında özellikle yine sizlerin bu süreçte en fazla kadrolu personel olarak aldığınız beden eğitimi öğretmenleri aracılığıyla yetenekleri taranılarak bu çocuklarımıza en güzel eğitimler, en güzel çalışmalar, en sistemli çalışmalar yine bu tesislerimizde yapılıyor. 40 tane tesisimizde çocuklarımız, yavrularımız eğitim almaya devam ediyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübü olarak Sayın Valim, Sayın Bakanım, son 4,5 yılda normal bir spor kulübünün alamayacağı başarılara imza attık. Bu başarı, bu gurur, tesislerimizi kullanan, tesislerimizde çalışma yapan antrenörlerimiz, tesislerimizi kullanan siz sevgili öğrencilerimizin başarısıdır. Bizlere bu fırsatı verdiği için şehrimizin çocuklarına, şehrimizin evlatlarına bu çalışma aşkını, bu çalışma şansını bize verdiği için Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Fatma Şahin'e kocaman bir alkış rica ediyorum lütfen.
Çok güçlü bir sloganımız var. Spor şehri Gaziantep. Spor şehri Gaziantep nasıl olunur? Gaziantep'te spor şehri Gaziantep bir slogandan çok çok öte bir şey. Bu salon gibi, bu muhteşem salon gibi son 4 yılda 42 tane spor salonu yapıldı. Türkiye'de bütün ilçelerinde yüzme havuzu olan başka bir şehir yok. Gaziantep var. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı son 4 yılda 13 tane yüzme havuzu var. Bütün okullara malzeme dağıtan bir büyük şehir yok Gaziantep'ten başka. Okullara malzeme, Gaziantep'e spor tesisi, bugün de gençlere malzeme. Her hafta, her hafta böyle bir salonu dolduran Gaziantep'in genç yiğit evlatlarına Büyükşehir Belediye'miz malzemeler dağıtılıyor. Evet, hakikaten spor şehri Gaziantep, Gaziantep için slogandan çok başka bir şey. Bugün bir çanta içerisinde eşofman takımı, tişört, kitap, Satranç ve tişört ve ayakkabı. Başkan sayıyor oradan. Evet, bütün bunları inşallah bu salonda ayakta duran büyük şehrin bütün personeliyle beraber size hizmet için burada bulunan bütün bu büyük şehrin personeliyle beraber sizlere dağıtacağız. Sizlerin emrinizdeyiz. Sevgili gençler, ben Sayın Bakanıma hem Gaziantep'e yaptırmış oldukları bu spor tesisleri için hem bütün okullarımıza dağıtmış oldukları 28 kalemdeki bütün malzemeler için ve bugün de siz gençlere dağıttığı bu malzemeler için çok teşekkür ediyor. Şükranlarımı sunuyorum. Yaşasın spor şehri Gaziantep diyorum.
Güne sizin enerjinizle başladık. Güne gözünüzdeki ışık, yüreğinizdeki sıcaklıkla başladık. Allah günümüzü, haftamızı, geleceğimizi hayır etsin diyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kardeşlerimsiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Öncelikle hocalarım. Hocalar çok kıymetli. Şu anda Gençlik Spor'dan sorumlu başkanımız da hoca. Milli Eğitim Müdürümüz de hoca. Burada beden eğitimi hocalarımız var. Hocalık çok kıymetli. Çünkü bizim medeniyet tarihimize bakın. Osmanlı'da da Selçuklu'da da eğer bir hükümdar varsa yanında bir aklı başında hoca var. Ona ilimle bilimle destek veren bir hoca var. Osmanlı kurulurken Şeyh Edebali var. Şeyh Edebali ne diyor? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyor. Benim günümüzün Şeyh Edebalilerini, çocukları için bütün gücüyle çalışan hocalarıma çok teşekkür ediyor. Ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili anneler, babalar, hayatın meyvesi evlatlar. Rabbim kimseyi evlatla da evlatsızlıkla da sınav etmesin. Evlat çok önemli. Ben kendi annemden biliyorum. Hem bizi büyütmek için kendi melek babamdan biliyorum. Çok gayret gösterdiler. En büyük dertleri bizim çektiğimiz çileyi bizim evlatlarımız çekmesin dediler. Çok çalıştılar. Çok mücadele ettiler. Bu coğrafyanın anası da babası da çok çalışmak zorunda. Bu coğrafyadaki anneler babaların tek emeli var. Çocuklarımız, meyvamız. Çınar ağacı gibi onları büyütmek istiyoruz. Onları bitki ormanına dönüştürmek istiyoruz. Onları güzel yetiştirmek istiyoruz. Ben kendi evladımda da aynı şeyi hissettim. Şehrin emin olmak demek, Şehrin bütün evlatlarını kendi evladı gibi görmek demek. Vallahi de billahi de kendi evlatlarım için ne istiyorsam bu şehrin bütün çocuklar için de aynı şey istiyorum. Aynı şey istiyorum. Çok başarılı olsunlar istiyorum. Analar babalar başını yastığa koyduğu zaman geleceğe dair sorunları değil, geleceğe dair umutları, Ayşe'sinin, Fatma'sının, Ali'sinin, Mehmet'inin geleceğinin aydınlık olduğunu yüreğinde hissetsin istiyorum. Spor bir kültürdür. Spor bir alışkanlıktır. Spor disiplindir, disiplin. Takım ruhudur. Artık takım ruhu olanlar hayatta başarılı oluyor. Bireysellikten çıkıp bunu bir disipline, bir yetenek taramasıyla toplam başarıya dönüştürmemiz gerekiyor. Açtığımız tesislerle, verdiğimiz malzemelerle, daha 4,5 yılda aldığımız madalyalarla, gazi oyunlarıyla, gazi maratonuyla, Gazi'nin şehri, spor şehri olmaya hazır mı? Vazgeçmek yok. Bir defa kaybedersen üzülmek yok. Vazgeçmeyeceğiz. Hayallerimizin peşinden koşacağız. O istiklal madalyamızı, al yıldızlı bayrağımızı, İstiklal Marşımızı hep birlikte okutmaya hazır mıyız? Bütün sesi bütün dünya duysun. Hazır mıyız? Başaracağız. Birlikte başaracağız diyor. Hepinizin gözlerinden öpüyor. Spor şehri hedefine hızla ilerliyor. Günümüz kutlu, yarınlarımız umutlu. Şehir şehir spor şehri olsun diyor. Hepinize hürmet ve saygılarımı sunuyor. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Peygamber kabrinde sadık.